Tatlı diliyle acı olayları dile getiriyor. Güler yüzüyle anlattığı olaylar aslında içimizi ağlatıyor. O yumuşak, insancıl üslubunu hiç bozmuyor ama savunduğu çizgisinden de hiç şaşmıyor. Onun yüklendiği misyon Türkiye'nin kanayan yarası kadın hakları sorunları. Yani işi hiç de kolay değil. Ama ısrarla gündeme taşıyor, gündemde tutuyor kadınlarımızı yaralayan, varlıklarını hiçe sayan nice konuyu. Sıcacık gülümseyişinin yumuşattığı kararlı çıkışlarıyla ülke nüfusumuzun yarısından fazlasını oluşturan kadınlarımıza gelin sahip çıkalım. İşte daha az maaş vermek, eğitimde okula göndermemek ve aile içinde onlara eziyet etmek, dövmek, hatta öldürmek yerine gelin kadınlarımızı bağrımıza basalım ve 21. yüzyıla birlikte omuz omuza girelim diyor. İşte bugünkü konuğum yazılarında kadın hakları sorunlarını ele alan gazetecilerimizden sevgili Seda Kaya Güler. Hoş geldiniz Seda Hanım.
Hoş bulduk.
Şimdi tabii kadın hakları konusunda verdiğiniz mücadeleden bahsedeceğiz program boyunca. Ama ben sizin daha önce verdiğiniz bir mücadeleyle başlamak istiyorum programıma. Siz ailenize karşı bir mücadele vermişsiniz gazeteci olmak için.
Evet. <laughs> Şimdi aslında ben kendimi bildim bileli gazeteci olmak isterim. Bu çok klasik bir laftır ama hakikaten doğru. İlkokuldayken de hiçbir zaman öğretmen veya doktor böyle klasik çocuk cevaplarım yoktu. Neden bilmiyorum ama hep gazeteci olmak isterdim. Belki o eskiden gazetelerde tefrikalar vardı. İşte uzun dünya seyahatleri veya böyle röportajlar, diziler, onların etkisinde kalmış olabilirim. Hep ben gazeteci olacağım diyordum. Ve de böyle bazı aile büyükleri, komşular ne yani gazete mi satacaksın diyorlardı. Hayır diyordum, ben onların içindekilerini yazacağım <laughs> diyordum gazetelerin. Hep böyle geçti işte ilkokul, ortaokul, lise. Üniversite imtihanlarına da girdiğim zaman benim dönemimde seçmeli ilk tercihler yeni başlamıştı ve 30 tercih yazmak zorundaydık. Ben hemen ilk sıraya gazeteciliği yazmayı düşünüyorum. Başka bir alternatifim yok.
Ki aileniz buna karşıydı değil mi?
Tabii. Bu arada da hep bana söylüyorlar yani işte gazeteci olup da ne yapacaksın, doktorluk var, mimar var. Bir de başarılı bir öğrenciydim. Hep teşekkür ve takdirle falan geçiyordum. O yüzden de bana gazeteciliği böyle nedense pek uygun görmüyorlardı. Tercihler yapılırken tabii aile büyükleri devreye girdi. Listeyi onlar benim adıma yapıyorlar. İlk sıralara tıp, hukuk, işte işletme, her şey geliyor. Sonunda geldim, neler yazdınız diye bir baktım. Gazetecilik yok bunların arasında dedim. Tamam tamam dediler, yazacağız. Hayır yazın artık dedim.
13. sıraya gazetecilik yazıldı, hiç unutmuyorum. 14'e de dedim arkeoloji yazın, başka da bir şey yazmayın. Yani gazetecilik olmazsa arkeoloji olabilir. Ve orada bıraktırdım. İşte aylar sonra postacı elinde geldi ve açıp baktığımda gazetecilik gördüm. <laughs> İnanamıyordum.
Tam istediğiniz. <laughs>
Benim için büyük sevinç, evdekiler için büyük bir şok. <laughs> O kadar şey yazdık, beni yine bula bula gazetecilik buldu.
Ama siz sonra çok başarılı bir gazeteci oldunuz. Herhalde aileniz bugün bundan büyük bir mutluluk duyuyordur.
Tabii, tabii. Aslında onunla da kalmadı. Yani o şey geldi, puanım da çok yüksekti. Fen puanım özellikle yüksekti. Edebiyat mezunu değildim çünkü fen bölümünden mezundum. Ve sürekli böyle beni empoze etmeye çalışıyorlar. İşte tatbikin imtihanlarına sokuyorlar, güzel sanatlara, mimar ol falan diye. Onları kırmamak için girdim. Aksi gibi kazandım da hiç resim yeteneğim olmamasına rağmen. Ve 2 ay böyle hiç unutmuyorum. 2 ay bayağı bir mücadele verdim. Her gün evde tartışmalar. Annem diyordu ki git mimarlığı oku, gazetecilik yap sonra. Ama mimarlık diplomamız. Anne ben yapmayacağım şeyi niye okuyayım diyordum.
Anlaşılan bu mücadeleci yeteneklerinizi daha o dönemde geliştirmeye başlamışsınız.
<laughs> Evet. Ama sonunda başardım ve şimdi onlar da hakikaten benimle çok gurur duyuyorlar.
Muhakkak.
Öyle hissediyorum.
Şimdi o okul döneminde verdiğiniz mücadele ayrı ama ondan sonra okul bitirmekle işler bitmiyor.
Memnunlar. Hı hı.
Ondan sonra bir de işe girme mücadelesi var.
Tabii. Hı hı.
Siz de mezun olduktan sonra kapı kapı iş aramışsınız.
Evet.
Orada da büyük bir mücadele söz konusu.
Doğru.
Ve sonunda o kapıları size açan Duygu Asena olmuş.
Hı hı. Evet.
Nasıl oldu?
Şimdi ben okulla birlikte çalışıyordum da halkla ilişkiler de bizim okulumuzda olduğu için halkla ilişkiler hocam Alaaddin aslında bana işler bulmuştu ve tabii hep halkla ilişkiler alanında. En son Teknik Üniversitede özel kalemde çalışıyordum. Okulla birlikte yürüttüm. Okul bitti, artık orada kalmak istemiyorum. Böyle bekliyorum ki hani bir gazeteden teklif olsun, birileri araya girsin. Sonra düşündüm, yani beni kimse tanımıyor, ben bu işte başarılı mıyım, olacak mıyım, olmayacak mıyım? Kimseden bana teklif gelmeyecek, gel demeyecekler, benim uğraşmam lazım. Ve dolaştım <clears throat> bütün gazeteleri. <clears throat> O zaman hangi gazeteler varsa gittim. Hep aynı klasik cevap. Şu anda evet ihtiyacımız yok, telefonunuzu bırakın ararız sizi.
Biz sizi ararız sonra.
Ve geliyordum. Sonra bir gün böyle dergileri karıştırırken Kadınca elime geçti ve severdim de. Duygu Asena'yı da Hürriyet'ten o şirin köşesinden tanırdım ve severek okurdum. Niye dergiler olmasın dedim, yani niye gazeteleri sadece dolaşıyorum ve hemen atladım. O gün öğle tatilinde Kadınca'ya gittim. İşte kapısını çaldım. Böyle böyle ben gazetecilik okulu mezunuyum. Hiçbir şey bilmiyorum ama bu işi yapmak istiyorum. Öğrenmeye hazırım.
O da aynı şeyi söyledi. Şu anda ihtiyacımız yok, telefonunu bırak. Ama hep onu söylüyorum, galiba ondan bir sıcaklık, bir elektrik aldım. Yani orada bir şey olacağına dair bana bir sinyal verdi. Ve ben onun da etkisiyle ondan yüz bularak <laughs> her hafta arıyordum.
Cesaret alarak <laughs>
Ne yapıyorsunuz, işte nasıl gidiyor? Ve öğle tatilinde 12 yarımda hemen atlıyordum Taksim'de, Gümüş Suyu'nda. Oradan atlıyordum otobüse, Cağaloğlu'na gidiyordum. Merhaba ben geldim, ne yapıyorsunuz? Aa, kapağı mı yapıyorsunuz, böyle mi yapılıyor? Başlıklar böyle mi atıyor? 10 dakika, 15 dakika, hadi Allah'a ısmarladık. Tekrar otobüse atlayıp işe dönüyordum. Ve sonra böyle 2 ay sonra galiba, 2-2,5 ay sonra bir gün bir telefon, yarın gel, gelebilir misin diye. Tabii dedim ve hemen senin iznimi aldım, gittim. Gidiş o gidiş, sonra da zaten istifamı verdim. Ve öylelikle Duygu Asena'nın yanında başladım.
başladınız. Duygu Asena'nın yanında çalışmış olmanız mı sizi bu kadın hakları konusunda bu kadar hassas duruma getirdi ve bir anlamda bir feminist çizgi kazandırdı size?
Tabii onun etkisi vardı ama bende de bir şeyler vardı. Ben de onun gibi düşünüyordum veya o gözle bakıyordum. Orada olmak da benim için tabii büyük bir avantaj oldu. Daha kısa zamanda yol kat etmiş oldum. İnsanlar kendi düşüncelerine yakın birileriyle olunca daha çok memnun oluyorlar. Çünkü en azından bir şeyleri böyle gösterme çabasında değilsiniz. Fikirleriniz daha çabuk gelişiyor. Onun da payı var ama herhalde bende de zaten öyle bir şey vardı diye düşünüyorum. Çünkü onunla da konuşurken hep bakıyordum. Evet, ben de hep bunlardan şikayet ediyordum. Ben de böyle düşünüyorum diye. Böylelikle daha çabuk gelişti. Veya ben doğru yere girmiş oldum, doğru ortamda.
Siz Kadınca'dan sonra başka dergilerde de çalıştınız.
Hı hı.
Hatta bir ara Erkekçe'de çalıştınız.
Hı hı.
Ama şimdi biz sizi özellikle Sabah'ın ilavesi eki olan Melodi ile tanıyoruz.
Evet. Hı hı.
Oradaki yazılarınızdan takip ediyoruz. İlk o dönemde Melodi'ye başladığınızda Selahattin Duman zannedersem hazırlıyordu.
Hı hı. Evet. Hı hı. Evet.
Herhalde o zaman öyle bir feminist çizgisi yoktu Melodi'nin bugünkü gibi.
Yok tabii, tabii. Erkeklerin hazırladığı bir şey de olması mümkün değil. Ben girdiğimde tamamen erkeklerin yönetimindeydi. Kadın muhabirler vardı ama pek onların tabii ki sözü geçerliliği yoktu. Daha çok magazin ağırlıklıydı ve böyle ciddi konularda da daha yumuşak bir kadın çizgisi vardı. Yani işte erkeklerin istediği türde bir kadın hareketi.
Ben oraya böyle yayın danışmanı falan gibi girdim. Söyleşilere el attım. Yavaş yavaş da birinci sayfanın haberlerini de yazmaya başladım. Aslında onlar da çok memnun oluyorlardı çünkü ben işi yapıyordum. Onların yazmasına ben bunu yaparım, ben bunu yazarım falan diye. Ve o kendi <laughs>
Yavaş yavaş her şeyi kontrol <laughs> altına aldınız.
üslubumu koyuyordum. Arada bir böyle onlara göre sivri başlıklar falan. Tabii şaka yollu arada bir tartışıyorduk. Sonra Melodi çizgisi değişti. Daha farklı bir gazetenin içine girdi. Biz ekip olarak Selahattin Duman Gün Gazetesi'ne başka yayınlar çıkarmaya girdik. Sonra onlar bitti. Ömürleri kısa olmuştu. Aradan da böyle sanıyorum bir iki yıl falan geçmişti. Bir gün Selahattin Bey çağırdı. Böyle böyle Zafer Bey seni arayacak. Melodi de bir yenilik bir şeyler yapmak istiyoruz diye ve arkasından Zafer Mutlu çağırdı. Hiç unutmuyorum, şöyle dedi. Melodiyi yeniden biz canlandırmak istiyoruz. Bugüne kadar dedi hep dedi erkeklere verdik dedi ve hem de dedi hep maço erkeklere verdik dedi ve hata yaptık dedi. Bundan sonra senin yapmanı istiyoruz ve ne istersen yapmakta özgürsün. Yeter ki o kadın trendini yakalayalım. Kadınlar ne düşünüyor, ne istiyorsa onları yazmakta, ortaya çıkarmakta özgürsün. Bu hoşuma gitti. Selahattin Bey'in yanına indiğimde bana bak dedi, sana dedi hemen dedi bir öneride bulunayım dedi, bir tavsiye, büyük tavsiyesi, sakın dedi feminizm yapma dedi. <laughs>
Eyvah. <laughs> Siz feminizm yaptınız ama sonra da çok başarılı oldunuz.
Bana dedi, sakın yapma dedi, Zafer dedi de hoşlanmaz bundan dedi, sabah okuyunca da hoşlanmaz <laughs> dedi. Ben böyle acaba mı falan diye böyle yavaş yavaş yaparken daha bir hafta geçmişti. Zafer Mutlu çağırdı. Sanıyorum dedi düşündüğün şeyleri yapmıyorsun, istediğini yapabilirsin dedi. Oradan da <laughs> cesaret alarak ondan sonra Melodi'nin çizgisi belirlenmiş oldu.
Cesaret alınca. Neyi hedefliyorsunuz Melodi'yle?
Şimdi neyi hedefliyorum? Bu tür ekler genellikle daha çok kadın okura sesleniyor. Böyle bir kadın gazetesi gibi. Aslında ona bazen karşıyım. Yani gazete herkese seslenir ama bu da hep böyle gelmiş, böyle gidiyor ve kadınlara daha çok sesleniliyor. Ama kimi kesimde o tür ekleri hep küçümser. Ne bileyim, bir çalışan kadın, iş kadını veya biraz daha entelektüel okumuş kadın o ekleri pek bakmaz, bir kenara atar. Erkekler bir kenara atar.
Daha magazin, daha paparazzi haberleri diye.
Evet, onlar böyle daha çok işte ev kadınları veya Küçümsemeyeyim ev kadını diyerek yani belirli bir kesimin okuduğu bir gazete haline gelir. Biz dedik ki hayır, bunu herkes okusun, bu bir ek ama illa da bir kesime hedef almıyor. Herkes okusun. Kadın erkek, genç yaşlı herkesin okuyacağı bir ek yapalım. Ve hemen daha akabinde 2-3 hafta sonra hiç ummadığım kişilerin, politikayla çok ilgilenen, o tür eklere bakmayan erkek yöneticilerin beni arayıp ben bile Melodi'yi okumaya başladım, çok güzel gidiyor dedikleri zaman demek ki dedim evet, amacımıza ulaştık. Hedefimiz herkes ama tabii ki kadınların daha çok okumasını da istiyoruz. Ve ben
Gelen tepkiler olumsuz tepkilerden muhakkak vardır.
tabii var, tabii var ama çoğunluğu olumlu. Yani bize eğer günde 10 kişi arıyorsa bunun 1-2 kişisi olumsuz oluyor, diğerleri çok olumlu. Ve arayanların çoğu da erkekler oluyor, o da hoş bir şey. Onlarla bazen tartışıyoruz ama hoş bir tartışma geçiyor. Hep şey diyorlar, çok haklısınız, söylediklerinize katılıyoruz, yazdıklarınız doğru ama nedir peki o ama diyorum.
Ama
Ama işte biz Türk toplumuyuz, işte bizim toplumumuz daha geleneksel, evet işte böyle gelmiş, böyle biz İslam toplumuyuz falan.
geleneğimiz, göreneğimiz böyle.
Bunları tabii ben geçerli kabul etmiyorum. İşte ben de o zaman orada bu amaları çürütmemiz gerektiğini söylüyorum. Böylelikle hoş bir diyalog oluşuyor. Yani çok olumsuz bir tepki almadık, olumlu tepki aldık. Olumlu tepki aldığımızda şuradan da bir şey olarak görüyorum. Diğer yayınlarda hep evet örnek almaya çalışıyorlar.
<laughs> Yavaş yavaş o çizgiye gelmeye başladılar.
Ama okuyucuların ve bu işten anlayan kişilerin söyledikleri benim için daha önemli. Onların görüşleri.
Şimdi bu kadar feminizmden bahsediyoruz. İşte yayınladığınız gazete eki feminist bir çizgiye sahip diyoruz. Ama bu feminizm biraz tehlikeli bir kelime galiba. <laughs> Hatta kimi zaman maalesef diyeceğim bir hakaret gibi de kullanılıyor. İşte o feminist bir kadın dendiği zaman işte yırtıcı, erkeklerle barışık olmayan, biraz cadı kaba tabirle. Böyle bir tanım sanki var feminizmin içinde.
Evet.
Şimdi ne olur bunu bir kez daha <laughs> gerçek anlamının ne olduğunu buradan aktarabilir misiniz?
Benim anlayışıma göre feminizm, ben kendimi feminist olarak söylüyorum, lanse ediyorum. Benim anladığım feminizm kadın erkek eşitliği. Bunu biraz daha açarsak kadının toplumda daha iyi bir konuma gelmesi için verilen bir mücadele. Hedef o. Bu hedef başarıldığı zaman zaten feminizmin de çok fazla Gündemde kalmasına gerek yok. Ama bugün hepimiz biliyoruz ki sadece Türkiye'de değil, dünyanın birçok yerinde de kadınlar hak ettiği yerde değil. Neden hak ettiği yerde değil? Parlamentolara bakın, nüfusun yarısını oluşturan bir kadın var ve bunlar parlamentoda temsil edilmiyorlar. Parlamentoların oranı %1'ler, 2'ler, 3'ler.
Üçler şu anda. İşte kader %10 yapacak deniliyor 2000 yıllarında ki o büyük bir ideal olarak gösteriliyor.
Hatta onlar Avrupa ülkelerinde. Evet, yani düşünün, bundan bile seviniyoruz. Bu büyük haksızlık. Sadece parlamentoda değil, iş yerlerinde. Yönetilen, yani toplumu yöneten kesimde hep erkekler var. Bu çok büyük haksızlık. O zaman ne oluyor? Hep erkeklerin istediği, onların düşüncesi önem kazanıyor. Burada onları eleştirmiyorum. Çok doğal. Tabii ki herkes kendi bakışıyla, kendine göre bir şeyler düşünecektir. Ama o zaman işte kadınlar olursa o zaman ortak bir paydada buluşacağız. Şu anda her şey erkeklerin lehine gidiyor, onların bakışıyla. Buna hep klasik örneği veriyorum. Gazeteleri açıp baktığımız zaman bütün başlıklarda, haberlerde onların beğenisi var. Bir manken resmi podyumda görüyoruz. Altında başlık nefes kesti. Herkesin, izleyenlerin yüreğini hoplattı. Şimdi bir kadını podyumda görmek kadınların yüreğini hoplatmıyor. Olsa olsa beğenirler, elbiseyi beğenirler, kadını beğenirler ama içleri cız etmez, yürekleri hoplamaz. Ne oluyor? Evet, erkeklerin yüreği hoplayabilir ama onu yazmak çok yanlış.
Erkek bakış açısıyla yazılan.
Bunun farkında bile olmuyorlar. Çünkü zannediyorlar ki işte herkes öyle bakıyor. Çünkü kendi o çevrelerinde, yazı işlerinde otururken aynı şeyden söz ediyorlar. Ama orada kadınlar olduğu zaman, o kadınlar yazdığı zaman farklı yazacaklardır. O yüzden ben her alanda kadın ve erkeğin eşit olarak çalışmasını ve yönetim kademesinde de birlikte olması gerektiğini savunuyorum. Bu işte feminizm. <laughs> Bunu da kötü bir şey olduğunu zannetmiyorum. Ama feminizmi kötü lanse edenlerin de erkekler olduğunu düşünüyorum. Onlar bence kendine güvenemeyen, gerçekten kadının gücünden korkan, kadının daha üstün ve çok yaratıcı olduğunun farkında olan ve onu engellemek isteyen erkeklerin bir çabası, uğraşı olarak görüyorum.
Seda Hanım, ne yazık ki bu tür erkekler sadece işte eğitimsiz ya da kırsal kesimde imkanları yoktu, kendisini eğitemedi, o yüzden bu bilince sahip değil deriz ama ne yazık ki böyle bir tutum, böyle bir feminizme karşı adeta düşmanlık aydın kesim içinde de var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Tabii.
Özellikle bu konuda ne düşünüyorsunuz? Aydın kesimin, bilinçli, eğitimli erkeklerin, şehirlerde yaşayan erkeklerin, modern bir yaşam sürdüğünü iddia eden erkeklerin de feminizme karşı biraz tereddütlü olması ve olumsuz yaklaşmasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Hı hı. Hı hı. Ona daha çok üzülüyorum. Gerçekten çok üzülüyorum. Çünkü onlarla konuştuğum zaman, tartıştığım zaman Beni veya benim gibi bizleri haklı gördüklerini biliyorum ve duyuyorum. Bazen sonunda o tartışmalarımızın sonunda ya işte tabii ki haklısınız, doğru söylüyorsunuz ama işte yine orada bir ama ortaya çıkıyor. Bu beni daha çok üzüyor. Yani demek ki bir şeyleri yönlendirmeye çalışıyorlar. Toplumu yönlendirirken yanlış yönlendiriyorlar. Buna daha çok üzülüyorum. Belki bazıları çok bilinçli yapıyordur veya bazıları hakikaten öyle görüyordur. O zaman da üzülüyorum. O zaman o aydın konumda olan insanların o son derece eğitimsiz, çağdaşlıktan uzak kişilerle aynı konumda olmasını ben onlar adına evet, onlar adına üzülüyorum.
Örnek olması gerekirken, yol gösterici olması gerekirken.
Bunu yapmamaları gerektiğini düşünüyorum. Çünkü hakikaten toplumun gerilemesine katkıda bulunuyorlar ki böyle aydın insanların bu tür tartışmalarda bulunmak yerine daha yapıcı, o insan ilişkilerini, kadın erkek ilişkilerini daha çağdaş hale getirecek yorumlarda bulunması lazım. Bugün gazeteyi açıyorum. Evlendiği için, başka bir erkeği sevdiği için evden kaçan bir kadının aile meclisiyle kurşuna dizildiğini öğreniyorum. Artık bunlardan kurtulmamız gerekirken aydın geçinen insanların hala feminizmi karalamaları, kadın hakları için bir şeyler söyleyen insanları yerin dibine geçirmeye çalışmaları hakikaten toplum için son derece üzücü.
Daha bir şeyler yeni yeni filizlenirken yok etmemek lazım herhalde.
Evet, evet. Bizlerin bir takım şeylerde örnek olması, onların çünkü özellikle çok okunan yazarların onlara inanan çok insanlar var. O zaman yanlış bilinçleniyorlar, yanlış öğreniyorlar. Buna daha çok her konuda tabii, tabii.
Ki bu kadın hakları değil aslında insan hakları. Şimdi insan haklarından hareketle, kadın haklarından hareketle siz bu konuları yazan, çizen, araştıran bir insansınız. Türkiye'de hakikaten ciddi boyutta problemler var bu alanda. Sizin ivedilikle bu işin üzerine gidilmesi gerektiğini söylediğiniz hangi problemi yaşıyoruz biz kadınlarımız için?
Valla çok problemler var tabii ama ben hep şeyin altını çiziyorum. Kadınların kendilerine güvenmeyi öğrenmesi lazım. Biz medya olarak da bunu onlara lanse etmeliyiz. Kadınlar kendilerini hiç önemsemiyorlar. Sürekli suçluluk duygusu kadınlara veriliyor. Yine bugünkü gazetelerde sabahleyin okuduğum bir haber, küçük bir çocuk, 1,5 yaşındaki bir çocuk balkondan düşerek ölmüş ve haberde annenin bir anlık ihmali sonucu öldü diye yazıyor. Bu anne için ne büyük bir vicdan azabı, düşünebiliyor musunuz? Ama hayatı boyunca kadınlara biz hep suçluluk duygusu veriyoruz. Hep her şeyi iyi yapmalarını bekliyoruz. Asla hata yapmayacak kadın. Anne ister mi çocuğunu? Ama yine haberde görüyoruz ki 4 yaşında bir başka çocuğu varmış, onunla ilgilenirken bir anda çocuk işte balkona gitmiş. Bunu yazmak çok yanlış bir şey.
Ama dediğim gibi yani kadınlara biz hiç hata yapmamalarını istiyoruz. Erkeğe ise çok hoşgörülü yaklaşıyoruz. Erkek hata yapabilir, o erkektir, olabilir, onun doğasında bir takım şeyler vardır. Ama erkeğe gösterdiğimiz hoşgörünün onda birini, binde birini kadına göstermiyoruz. Kadın bütün gün evini düzeltir, yemeğini yapar, çocuklarına her şeyi verir. İşte bir anlık bir ihmal yapar veya bir gün yemeği kötü yapar. O anda korkunç bir baskıyla karşılaşır. Sen zaten yapmıyorsun, sen bütün o yaptıkları hepsi gider. Bu çok bütün yaygındır, kanıksanmıştır. Kadınlar bile bunu kanıksamıştır. Ama ben bunun çok haksızlık olduğunu düşünüyorum. Kadına hoşgörülü bakmayı öğrenmemiz lazım. Erkeğe gösterdiğimiz yani fazla bir abartılı bir şey değil. O ayrımcılıktan vazgeçmemiz gerekiyor.
Ve bunun olağan olarak kabul edilmemesi gerekiyor.
Tabii. Bunun için de kadınların öncelikle kendilerini önemsemeleri gerekiyor. Bu kocalarına karşı gelmek, çocuklarını ihmal etmek, onların yemeğini yapmamak, evi süpürmemek falan değil. Ama öncelikle ön plana kendilerini almaları, sonra çocuklarını ve eşlerini düşünmeli. Çünkü bir insan kendini severse, kendini önemserse o zaman kendinin aşağılanmasına, hakarete uğramasına izin vermeyecektir. Kendini ne kadar güçlü olduğunu gösterirse karşı taraftan da aynı şekilde saygı alacaktır. O dayak olaylarında da ben hep onu görüyorum. Kadınlar seslerini çıkarmıyorlar. Ne zaman ki artık buna izin vermeyeceğim dedikleri andan itibaren hiçbir şey olmuyor. O yüzden hep bunun altını çiziyorum. Kendilerini önemsemeleri gerekiyor. Asla pes etmemeleri ve o hani işte sen kadınsın, senin aklın ermez falan bu tür şeylere kabullenmesinler. Kendilerini önemseyip sevdikten sonra mücadelelerle çok karşılaşacaklar ama o mücadeleyi kazanacaklardır.
Önce insan olarak kendilerine saygı duymalılar ve mutlu olurlarsa herhalde erkekler de beraberlerinde mutlu olan kadınlarla mutlu olurlar.
Evet, evet. Kendine tabii. Tabii. Zaten onu anlamıyorum. Yani erkekler niye karşı çıkıyor? Bir kadın mutlu olursa, güçlü olursa gayet tabii o zaman erkeklerin de o kadar çok uğraş yapmaya gerek kalmayacak.
Çünkü onun mutsuzluğu erkeklere de yansıyacaktır muhakkak ki.
Daha mutlu olacaklar.
Şimdi Seda Hanım, özellikle son günlerde gündeme gelen bir konu var.
Hı hı.
Programımızın sonuna yaklaşıyoruz gerçi ama ona da değinmeden edemeyeceğim. Bu Diyanet İşleri'nin yayınladığı bazı kitaplarda kadınlarla ilgili verilen dini inançların
Hı hı. Hı hı.
çarpıtılarak verildiği bazı bilgiler bunlar. Örneğin Şeriat ve Kadın isimli bir kitapta İslamiyet'e göre kadınların eksik akıllı olduğu, şehadetlerinin ancak yarısının geçerli olduğu, kadınların başta yargıçlık ve imamlık olmak üzere bazı meslekleri hiçbir zaman yapamayacakları vurgulanıyor ve yine aynı kitapta cehennem halkının çoğunluğunu kadınlar oluşturur diyor.
Hı hı. Hı hı.
Ve yine başka bir örnekte elime geçen bilgiler, yine Diyanet'in bürolarındaki kitaplardan alınmış bilgiler bunlar. Onlar da bir kadının nasıl dövülmesi gerektiği konusunda bilgiler veriyorlar Müslümanlara. İşte ne bileyim, bir kadının evde kocasının nefsine yanıt vermemesi, koku sürmemesi ya da kocasının gösterdiği yerde değil de kendi istediği yerde oturması dövülme sebebi olarak sıralanıyor bu kitaplarda. Dini inançların çarpıtılarak kadınları mağdur durumda bıraktığını düşünüyor musunuz?
Tabii, tabii. Ben bazı İslamcı aydınların dediği gibi İslam'ın kadını çok yücelttiğine inanmıyorum. Belki özünde olabilir ama uygulamada hiç onu görmüyoruz ve işte bu kitaplarda zaten bunları ortaya koyuyor. Sadece bu kitaplarda değil, o sağcı basında da bunu görüyoruz. Gazetelerde ben arada bir takip ediyorum, arada bir değil, zaman zaman hep takip etmek zorundayım, bakıyorum. Okuduğum zaman inanamıyorum. Son derece benim kabul edemeyeceğim, hiçbir kadının, erkeğin de kabul edemeyeceği görüşler öne sürülüyor. Şimdi ben bunu okuduğum zaman o İslam'a bakış açısı da insanın değişiyor ve o zaman farklı bir gözle bakıyorsunuz, değerlendiriyorsunuz. Benim burada en çok üzüldüğüm taraf kadınlar yine oluyor. Çünkü bunu okuduktan sonra hala belirli bir partiye veya belirli bir görüşe nasıl hizmet ediliyor onu anlamıyorum. Kadınların bunu okuyup da bunu kabullenmelerine, evet demek ki kocam beni dövebilir, böyleymiş, böyle yazıyor demelerine inanamıyorum. Yani bunu kabullenmelerine inanamıyorum. O yüzden kadınların durumu beni daha çok şaşırtıyor. Yani bu yazılara çok şaşırmıyorum çünkü biliyoruz, hep yıllardır okuduğumuz, gördüğümüz şey ama bunu 20. yüzyıl Türkiye'sinde hala gündeme gelmesine ve kendine yandaşlar bulabilmesi beni daha çok şaşırtıyor. Ama kadınlarınki daha fazla. Burada kadınların ortaya çıkması lazım ve evet, evet, evet.
Tepki göstermesi lazım, harekete geçmesi lazım.
Yani bir insanın kendini böyle bir konuma sokması, aşağılamasına inanamıyorum. Erkeklerinkini, o tür erkeklerinkini haklı görebiliyorum. Çünkü kendine güvenemeyen insan ancak bunu yapar. Kendine güvenen, kimseden korkmayan bir insan hiçbir zaman kadını baskı altında tutmak, onu eve kapamak, onun fikirlerini ortaya çıkarmasına engel olmaya çalışmaz. Bunu kim yapar? Gerçekten güçsüz, aşağılık kompleksi olan, güveni olmayan erkekler yapar. O yüzden kadınların daha fazla tepki göstermesi gerekir diyorum.
Bir de önemli herhalde olan nokta şu, bu tür muamelelere ne kadın, ne erkek, ne çocuklar, hiç kimse layık değil.
Gayet tabii, gayet tabii, gayet tabii.
Şimdi yazılarınızla hep bunları gündeme getiriyorsunuz. Bundan sonra projelerinizin arasında mesela bir televizyon programı var mı? <laughs> Sizin gibi kadın haklarına bilinçli yaklaşan insanların aslında biraz kadın programları yapması gerekiyor ki kadın programının sadece yemek tariflerinden, şarkılardan, türkülerden, modadan ibaret olmadığı <laughs> anlaşılsın, gösterilsin.
Evet. Aslında var tabii. Ben okulda da gazetecilik okulunun televizyon, radyo televizyon bölümünden mezun oldum. O zamanlar da çok televizyonu istiyordum. Ama sonra gazete, dergi ve gazeteler ön plana çıktı. Televizyonu da hiç aklımdan çıkarmadım. Hep bir kenarda var. Sanıyorum yakında böyle bir şey olabilir ama henüz daha nedense bir erteliyorum. Gazete, 3 dergimiz var. Yakında yeni bir haftalık dergimiz daha çıkacak, Kadın Dergisi. Şu anda yayınlarla, basılı medyayla daha çok haşır neşirim. Ama televizyonda hep kafamın bir köşesinde var. Umarım günün birinde istediğim türde bir program yaparım.
İnşallah en kısa zamanda sizin programlarınızı televizyonda görme fırsatı buluruz.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum Seda Hanım programa
Ben teşekkür ediyorum.